Manşet. Gerçek çok net.
Kahramanmaraş'ta Akif İnan Mahallesi sınırları içerisinde yer alan Ağcalı Deresi, atıl bir vaziyetteki kötü görüntüsüyle çevrede yaşayan mahalle sakinlerini rahatsız ederken, Akif İnan Mahallesi Muhtarı Veysel Severim, derenin acilen ıslah edilmesini istiyor.
Ben Akif İnan Mahallesi Muhtarı Veysel Severim. Bu gördüğümüz dere Akif İnan Mahallesi sınırları içindedir. Mevki olarak da Ağcalı Deresi. Burası iki girişten mütevellit olup birisi Aliye İzzet Begoviç Parkı'nın oradan girer. Bir de 12 Şubat Nüfus Müdürlüğü'nün oradan giren. İleride makas olur, birleşir. Şimdi buranın vaziyeti, görünümü çok vahim. Her taraf pislik içerisinde. Bir de daha kötüsü Aliye İzzet Begoviç Parkı'na gelen gençlerden uyuşturucu satanlar oluyor, uyuşturucu kullananlar. Oradan aşağı inmesi daha kolay oluyor onlar için. Yani bir taraftan da söylemek istemiyorum. O bayanlarla da inenler oluyor. Çirkin bir manzara teşkil ediyor. Uyar mı? Uymaması lazım yani. Ne Türk milletine ne Müslümanlığa uyar. Çevrede bir sürü yeni bloklar taşındı. Burada yine arkamızda binalar var. 12 Şubat Nüfus Müdürlüğü'nü geçince o blokların önünden itibaren Sancaktar Halil Caddesi geçer.
Evet.
Sancaktar Halil Caddesi'nden aşağı doğru Ağcalı Deresi başlar. Ağcalı Deresi böyle çirkin görünümlü, çirkin görünümlü bir manzara. Şimdi ne yapmak lazım? Burayı ıslah etmek için çok gayret sarf ettim. Benim 8. yılım bu sene. İkinci dönem, 8. yıldayız. Kaski'ye defalarca vardım ben. Fatih Erkoç Bey'in döneminde 100 metre kadar burayı kapattılar. Ondan sonra da durum gördüğümüz gibi yani bu böyle olmaz. Defalarca belediyeye gittim, Kaski'ye gittim. Bir defa Büyükşehir Belediyesi'ne gittim. Özel Kalem Müdürlüğü de kavga yapıyordu burada. Yani bir muhtarın dilek ve temennileri, arzuları mutlaka karşılanmalı. Benim için değil, mahalle halkının için. Yerel yönetimlerin görevi mutlaka yani. Burası ıslah edilecek. Yani kapatılacaksa kapatılacak. Kanal yapılacaksa kanal yapılsın. Açık dere de olabilir. İki yakası da yeşillendirilebilir. Mesire alanı da olabilir. Daha güzel olur bizim için. Yapacağız, geleceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. DSİ yapacak, KASKİ yapacak. KASKİ'ye gidiyorum, DSİ yapacak. DSİ'ye gidiyorum, KASKİ yapacak. En son işte 10 gün önce gibi bir görüşmemiz oldu. Bir muhtar arkadaşımızın yanında Hayrettin Bey gelmişti. Orada da arkadaşlar KASKİ'den belediyeye, Büyükşehir Belediyesi'ne geçtiğini söylediler. Bekliyoruz. Hayrettin Bey bakın dedi ama ne gelen oldu ne giden oldu yani. Allah'a emanet.
Manşet. Gerçek çok net.